Yaşam enerjilerinin dönüştürücüsü karaciğer ve temizlik işlerinden sorumlu safra kesesi. Duyguların ve kanın deposu olan karaciğer bizim derin varlığımızı ve hislerimizi temsil eder. Dünya ile bağlantımızı en güçlü şekilde kuran organ karaciğerde kan temiz oldukça beyne pozitif yönde iletimler sağlar. Karaciğer bize ait olan tüm kayıtların şifalanmasını gerçekleştiren tek organdır. Safra kesesi ile birlikte çalışan karaciğer nörolenfatik refleks noktaları birlikte hareket eder. Bedenin önünde, üst bedende yaşam alanı olan timusa denk gelen nörolenfatik refleks noktaları acı ve kederden, yetersizlik duygusundan, katılaşmaya başlayan duyguların tamamından safra haline gelmesini engelleyip temizlenmesinde etkilidir. Bedenin arkasında iki kürek kemiğinin arasına denk gelen dört nokta, buralar mutlaka uygulama yapılmalıdır. Bu alan bizim ruhumuza ağırlık yapan, arkaya attığımız tüm duyguların biriktiği yerdir. Videoda ve fotoğrafta görünen noktalarda uyarımlar, titreşimler, bedeni harekete geçiren tüm dokunuşlar nörolenfatik noktaların hareketlenmesini ve çalışmasını sağlayacaktır. Bedende biriken negatif enerjiyi ellerinin yardımıyla aşağıya doğru çekip bedenden uzaklaştırdığında hayal et.